Sırlarını, secretslarını size göstereceğim. Şimdi hiç ama hiç bağırmak istemiyorum. Kısa videoda sesim diye çıkıyor. Neyse neyse. Şimdi ilk gizli yerimiz değil de böyle ilk sırrımız şurada. Şurada oluşacak. Buraya girin işte. Görüyorsunuz o, bina, o binaya bastığınızda buraya bir yere geliyorsunuz. Şimdi bizim için işimiz tuvalette. Önce bir akşam yapın buralara. Şimdi ben karakterimi hemen getiriyorum. Evet, neden bu haldeyim ben de bilmiyorum. Bir bunu atalım bakalım. Yanlış yaptım herhalde bir şeyi. Evet, yanlış yapmışım. Buna basıyorum. <gasps> Çok güzel ve mükemmel, bakar mısınız? Küçük hayalet. Ben bunu aslında e, Playful Crystal'a atmıştım. Eski kanalım çok güzeldi. Böyle ne güzel büyüyordu. iki yüz altmış aboneydim en son. Ama YouTube maalesef kapattı. Neyse. Allah'a şükür valla. Ya da kanalım varmış. Ay nereye kadar geldik ya? Bunu görüyorsunuz. Çok tatlı bir hayalet. Şimdi gerçekten çok güzel bir fikrim var. <laughs> Ne yapacağım biliyorum. Uç. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Fikrimi gördünüz mü? Neyse şimdi diğer bir yere, başka bir yere gideceğiz. Haydi gidelim. Bir sabah yapalım. Hı. Evet, diğer gideceğimiz yerde şurası, tam şurası. Hemen gidelim. Ya. Evet, geldiğimizde e, şu müdürün odasına gideceğiz. Şimdi şu var ya böyle e, neydi bunun adı? Salyangozlu adam. Bu, bunun fotoğrafını şuradan bir kaldırın bakayım. Şunu da bir açın. Görüyorsunuz tüm sertifikata... Görüyorsunuz tüm sertifikat... Ay. Fakat <laughs> ya söyleyemiyorum. Set, sertifikatler hepsi burada. Söylemedim Allah aşkına valla. Bütün sertifikatlar burada. <laughs> Neyse. Gördünüz. Evet, bu da diğer hilemiz oldu. Hadi bismillah. Şimdi böyle kaydırın bakayım. Burada da göreceksiniz. Burada görüyorsunuz birkaç tane kağıt var. Sanki hiç görmüyoruz. Bunlar buradan bir kaldırın bakayım. Ve gördünüz. Çok yaşlı ama yaşlı krampet. Ve bu arada e, ben bunu Playful Crystal kanalına çekmiştim dediğim gibi. Bu herhalde pil. Evet, bu pil. Bakalım. Evet, pil. Bu pil. Eski kanalımda şey demiştim ya. Neydi? Ne demiştim? Işık demiştim ben herhalde buna. Evet, bundan daha fazlaları var. Bir de diğer hilemize geçek. Bunu unutmayın.
Hemen koy koy koy. Ay çok güzel oldu. Şimdi diğer hilemize geçelim. Şimdi gene buraya gireceğiz. Çünkü ben buradaki tüm sırları şimdi hatırlıyorum. Gene gir. Aa, yanlış girdim. Gerçekten size de yanlış göstermiş oluyorum. Bir dakika, çok özür diliyorum. Hı. Şimdi sizden tek ricam şuraya gelin. Şu Voxela değil de şu şu. Şu kahveyi gelelim. Kaydık. Burası değildi ya. Ha şurada. Evet. Evet şimdi görüyorsunuz değil mi? Buralarda bir yerdeyiz şu an. Şöyle gösterdim ben size. Şimdi bir şu şapkaları çıkartın size zahmet. Evet şimdi burada bu çiçekleri çıkartsanız mı? Yok. Bir dakika. Ee, şu an bir şey fark etmeye çalışıyorum. Neyse siz kendinizi yormayın. Ben şu an... Ha. Bir de şu kutuyu çıkartın. Çiçek ya bir tane daha vardı. Üç tane olması lazım. Üç tane. Üçüncü nerede ya? Ha. Üçüncüde de şunu çıkart. Evet yanlışlıkla videoyu sildim. Yani silmedim de durdurdum böyle. Şimdi burada görüyorsunuz üç tane basık yerler var. Şöyle. Onlara basın. Bir, iki, üç. Ve size bir yer açılıyor. Dur hemen karakterimi alayım. Öyle girelim. Ay. Hala hayalet elimde. Krampetçik seninle birlikte bakacağız burada hilelere. Şimdi görüyorsunuz diğer ışığı da aldık. Ama burası baya bir şey yani. <clears throat> Garip bir yer ama gerçekten de güzel. Bak bakar mısınız bu bardağı falan. Çok güzel burası. Bunu da tavsiye ederim. Bakın. Çok güzel telefon değil mi? Ben bunu kullanırım. <laughs> Neyse diğer hilemize de geçelim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir şey olması lazım. Bir dakika. Ee, ben burada da bir hile falan fark etmiştim. Ama nasıl açıyorsun? Ha şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi e, bu bu ışıkları bulacağız, tamam mı? Mesela pembe ışığı buraya yerleştiriyorum. Yeşil ışık nerede? Ay, ışık diyorum bak gene. İşte pil. Yeşil pili de getirelim. Yeşil de şuraya koyacağız. Ya mavi pil de vardı da. Mavi mor pil de vardı. Onlar nerede ki? E, burayı açık bırakacağım. <laughs> Şimdi diğer hilemize geçelim. Hı. Şimdicik buraya geleceksiniz ve şu ortalı bir yere basacaksınız. Şu ortaya basacaksınız. Evet doğru bas. Şimdicik buraya geldiğinizde bu makineye bakın. Şu makine, evet işte bu makine. Ya hayvanı da koyabilirsiniz. İkiniz, ikisini de deneyeceğiz. Ben bu kadını yapmak istiyorum. <laughs> Çünkü ben bunu bir kere denediğimde e, çok şok olmuştum. Neyse uzatmayalım. Hayvancıyı alalım. Bunu açın. Açacaksınız. Açmazsanız açmazsanız böyle olur vallahi. Asla da oturmaz. Şimdi önce köpeği mi yapsak? İnsanı mı? Şimdi köpeği yapalım.
Ay oturtamadım. Çıkart. Çok tatlı oldu. Ben bunu seviyorum. Ben bu hileyi biliyordum zaten. Çok güzel oldu ve çok tatlı oldu. Ben bayıldım. Çok bakayım. Çok şaşırmadım. Aa, buna çok gülebilirim. Bismillah. Hadi çıkartıyorum. <laughs> Bu bayağı bir eğlenceli olacak. <laughs> Kadının götü çıktı. <laughs> Neyse. Evet. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Sapık mısınız siz ya? Sapık! Sapık! Şey biz buradan kaçalım. Bunu götürüyorum. <laughs> Bunu istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Ben birazcık buradan uzaklaşayım yoksa dans ediyor. Şimdi şey geleceksiniz. Neydi ya? Önce şu kalbi. Bunu mu alıyordu? Bakalım. Yo, olmuyor. Ya bu sahte mi? Bakın beni kandırmayın yoksa ben sizi bayağı bir kandırırım. Bir dakika, bu sahte herhalde. Evet, başkasına bakıyorum. Bakın bu oldu. Önce bunu alın. Bunu alın. <gasps> Çok fazla konfeti çıkıyor. Bakın. Aa! Bu da oldu. Bakın. Biz yanlış yapmışız. Bir dakika. Bir dakika. Ay, alamadım kız. Heh. Bakın. Hızlı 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 hızlı. Oha! Hala çıkıyor. Çok güzel. Bu da ding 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 oldu. Gel bakayım Krampet'cim, seni unutuyordum. Diğer hilemize geçelim. Evet, sizi geri bir yere getireceğim. Ee, neredeydi ya o? Ha, buraya geri gelin. Hemen yeşil ışığı size göstermek istiyorum. Doğru ya, biz yeşil ışığı almıştık. Bir de şunu görün arkadaşlar. Şu buradan aldığınız çiçeği şuraya bir koymaya deneyin, çöpe girmiyor. <gasps> Çok güzel oldu. Böyle sanki çöpün arkasından Stranger Things'in var ya, Upside Down. Bir tane örümcek var ama örümcek de değil. Neyse, boş konuştum. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, hemen nereye gidiyorduk? Şuraya gelin siz, şuraya. Buraya. Bir A'ya tıklayın. Ve görüyorsunuz son ışığımızı da aldık oluyoruz. Hemen şimdi gidelim şu ışık yerimize. Oraya koyarsınız, buradan da robot çıkar ama öncelikle bu şey çıkacaksın. Ben buradan robot çıkacak. Buradan da şey çıkar. Yani buradan da basarsın, buraya basarsınız, burada da robot çıkar. Neyse, en son hilemize gidiyoruz. Son hilemize de geldik. Buraya tıklamanızı istiyorum. Sizden buraya gelmenizi istiyorum. Şimdi sırasıyla koyun lütfen. Önce sincabı, sonra kurbağayı, sonra da karga gibi bir şey işte, kuşu. Sonra çok güzel bir yer açılıyor. Bir dakika, ama burada şey olması gerekiyordu. Aa, bu ne? Bu ne? Aa, çok, çok güzel. Oğlum mükemmel. Aa, ay gözüm şamaldı ama çok... Aa, görüyor, burada taşlar çıktı. Elmaslar falan çok tatlı.
Aa, tatlı komasına gireceğim. <gasps> Bunlar sanki uzaylı gibi ama böyle peri. Selena, Selena, fıçı fıçı fıçı. Gerçekten çok güzel. Wow! Neyse siz, onlar yeterince kadar uçmuştur. Şimdi ben kendi karakterimi getiriyorum. Ben uçayım yani. Heh. Aa, lan çok güzel. <laughs> Ben bayıldım. Bayıldım ben. Ay aşık oldum. Videonun sonuna kadar geldik. Bizi buraya kadar izlediysen çok teşekkür ediyorum. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Abone ve like olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bay bay.